Üstad Hazretleri İhlas Risalesi'nde ihlası kazanmanın ve muhafaza etmenin şartlarını sayarken der ki tefekkür-i imaniden gelen lemaat ile huzur kazanıp Cenab-ı Hakk'ın her an hazır ve nazır olduğunu düşünerek onun huzurunda başkasına bakmak, medet aramak, o huzurun edebine muhalif olduğunu düşünerek ihlası kazanabilir. Yani huzur bir makamdır. En büyük makamdır. Yani Allah beni görüyor. Bu huzur makamıdır. En büyük makam budur. Sonra bunun açılımı var. Bunun derece ve meratibi var. Ama en büyük makam huzur makamı. Yani konuşurken, yürürken, yemek yerken, uyurken, ticarette, eşimizle, çocuğumuzla, bütün muamelatımızda yani nazar tek bir nazar, şu an Allah beni görüyor. İşte bu huzur makamı. Bunun altyapısı tefekkür imanidir. Allah her an hazır ve nazır. İşte şu dersler onun altyapısını oluşturuyor. Malum Rabbimizi bize tarif eden üstadımızda dört büyük üstad vardır. Birisi Kur'an-ı Azimüşşan, birisi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, birisi vicdanımız, diğeri de kainattır. Selimiye Mimar Sinan'dan haber verdiği gibi bu alem ve bu mevcudat baştan aşağıya kadar Rabbimizi bize tarif eden bir kasır, bir saray, bir mektup, bir ayettir. Kur'an-ı Azimüşşan zaten bu kainatın, Üstad diyor, tercüme-i ezeliyesidir. Cenab-ı Hak Kur'an'la bu kainatı teyit ediyor, tasdik ediyor, izah ediyor, açıyor.